Merhaba arkadaşlar, ben Aysun Zorlubilek. Bu akşam size Lightarian melek bağlantılarını anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz evrende çok büyük bir güç var ve bu güce bir sürü yardımcı enerjiler var. Özellikle melekler Yaradan'a en yakın olan spiritüel ve eterik varlıklar. Biz onlara komut verdiğimiz zaman bize hizmet ediyorlar. Yoksa kendilerinden özgür iradeleriyle bizlerin hayatına müdahale etmiyorlar. İşte Lightarian melek bağlantılarında Seraf Rosaura'ya ve dört baş meleğe uyumlanıyorsunuz. Seraf Rosaura nedir? Aslında Serafim meleklerinden, Serafim çoğul bir kelime, Seraf da tek, Seraf Rose, Aura yani koşulsuz sevginin meleği demek. Bu uyumlamayla bizim kalbimiz önce tüm her şey kalbimizde başlıyor ve bitiyor ya, hani kalbimizin de gücü çok güçlü, yaratım gücü kuvvetli, kalpten istediğimiz bir şeyler düşüncelerimizden çok daha hızlı gelişiyor ya. İşte bu Seraf Rosaura'ya uyumlanarak kalbimizin gücünü çok daha güçlü bir seviyeye getiriyoruz. Bu bizimle melek alemleriyle bağlantımızı güçlendiren bir uyumlama oluyor. Daha sonra baş melek Mikail uyumlanıyoruz. Baş melek Mikail uyumlamasında eterik olarak, sembolik olarak başınıza bir hare koyuyor. Bu hare ile siz artık insanları yargılamaktan vazgeçiyorsunuz. Daha sonra baş melek Rafael'e uyumlanıyorsunuz. Bununla da işte baş melek Rafael elinize bir meşale veriyor. Bu şifacılığın bir meşalesi. Yani sizin içinizdeki şifacı yeteneklerini, enerjisel döngünüzü kuvvetlendiriyor. Daha sonra Cebrail'e uyumlanıyorsunuz. Cebrail de iletişim meleği, yani boğaz çakranızla ilgili. İşte boğaz çakranızdaki sorunlar için, iletişim sorunlarınız için baş melek Cebrail'i çağırıp ondan yardım istiyorsunuz. Daha sonra da Uriel var. Uriel de size evrendeki bütün her şeyin içindeki gizli güzelliği görmenize yardımcı olan bir baş melek. Cebrail de sizin kalbinize bir hediye fiyongu konuyor. Uriel'de de size bir kalbinize hediye paketi veriliyor şeklinde anlatalım. Yani bu verilen hediye paketleri, fiyonklar enerjisel anlamda sizi yüksek alemlerin hediyelendirildiğine, sizi onore ettiğine dair bir gösterge.
Bunları ne anlamda kullanıyorsunuz? Meleklerle bütünleşmek istediğinizde, onları yardıma çağırmak istediğinizde, bir çözemediğiniz bir durumunuz olduğunda bütün lightarian melek bağlantılarını topluca da çağırabilirsiniz. Tek tek de işte baş melek Mikail lütfen benim şu işime yardım et diyebilirsiniz. Baş melek Rafael lütfen bana şifacılıkta yardım et diyebilirsiniz gibi hangi konuda isterseniz onları göreve davet edebilirsiniz. Allah'ım senin izninle işte meleklerin yardımınla şu konunun çözülmesini istiyorum diye. Lightarian melek bağlantıları birkaç aşama. İşte bu dediğim sadece Seraf Rose Aura ve diğer dört baş meleğe uyumlanılan bir çalışma. Ben 2011 yılında bu enerji uyumlanmıştım. Ve gerçekten pek çok konuda kendi yolumu açmakta melek bağlantılarına başvurdum. Seçenler olursa benimle iletişime geçebilir. Bu enerjileri aldıktan sonra, uyumlandıktan sonra siz de isterseniz bu uyumlamaları başkalarına kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Daha farklı melek bağlantıları var, arınma halkaları var. Bunlar da daha farklı aşamalarda gelişiyor. Onları da ayrıyetten anlatırız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.